Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. Konumuz bileşke fonksiyon. Bileşke fonksiyonu çokça görüyoruz. T Y T, A Y T veya işte türev sorularında aslında çokça kullanıyoruz. Aslında birazcık fonksiyonun en önemli yerlerinden bir tanesi. Bileşke fonksiyon bu O'ya benzeyen küçük bir işaret ile gösteriliyor. Yani f bileşke g veya işte fog, gof gibi terimler burada kullanıyoruz. Bakın burada bir f bileşke gx fonksiyonu var. Bunları şu x içeriye dağıttığımız zaman fx bileşke gx şeklinde yazıyoruz. Şu demek sağdaki ifadeyi soldaki ifadenin içine koymak demek, yani bileşkesi. Bunu nasıl yapıyoruz peki? İşte f'de x gördüğümüz yere aslında gx yazıyoruz. Bu biz şu ifadeye f bileşke gx diyoruz ya da tam tersi gof x, gx bileşke fx. İşte burada da aynı şekilde fx'i alıp buradaki x'in yerine yazıyoruz. Sıralar önemli. Çünkü fog x veya gof x arasında çok fark var. Bunlar kesinlikle birbirine eşit diye bir kural koyamayız. Bu yüzden bunların sıraları önemli. Bunların tersleri de önemli. Buna dikkat etmekte fayda var. Şimdi bileşke fonksiyon demek bir fonksiyonu başka bir fonksiyonun içine koymak demek aslında. Tabii bunun bir şekil gösterimi var. Şimdi A'dan B'ye bir f fonksiyonumuz tanımlı olsun. A kümesinde, yani tanım kümesinde bir x sıfır noktası tanımlayalım. Bunun B'deki görüntüsü f x sıfır şeklinde oluyor. Yani ben bu x sıfır noktasını aldığım bir fx sıfır denkleminde bakın B kümesindeki görüntüsü fx sıfır oldu. Bunu biz bunu aslında şöyle kullanıyoruz. Grafikte şöyle gösterelim. Burası A, burası B oluyor. Yani burası x ekseni, y ekseni. Burada bir tane x sıfır noktası tanımladınız. Fonksiyonumuz da şöyle. Bunun buradaki görüntüsü f x sıfır oluyor. Aynı mantıkta buradaki x sıfır da buraya gidiyor, fx sıfır oluyor. Şimdi B kümesinden de bir C kümesine tanımlayalım. Şimdi B kümesindeki noktamız bizim için fx sıfırdı. Ben bunu aldım, C kümesine götürüyorum G fonksiyonuyla. İşte burada ne oluyor? G bileşke fx sıfır oluyor aslında. Buradaki noktayı aldım. C kümesine götürürken zaten fx sıfır noktasıydı. G fonksiyonuyla götürdüğüm için de G fx sıfır oldu. Yani G bileşke fx sıfır oldu. Bu lisans düzeyindeki matematikte çokça kullandığımız bir şey aslında topoloji derslerinde veya diğer analiz derslerinde. Ama konuyu anlamak için de faydası var. Yani aslında neyle uğraştığınızı birazcık bilmeniz lazım. Şöyle de gösteririz. Şimdi bu x sıfır noktasını A'dan B'ye, B'den de C'ye götürdük. O halde bizim Gösterimimiz şöyle olur. Gof x eşittir bir şey bilmem ne bir fonksiyon var. İlk baştaki fonksiyonunda A'dan C'ye oluyor. Yani A noktasından al, A kümesinden aldığım elemanı C'ye götürüyorum. Mesela bunun örnekleri aynen şu şekilde olur. Bir fx fonksiyonu tanımlanır, bir gx fonksiyonu tanımlanır. Bizden fogx'i veya gofx'i ister. Şunu unutmayalım. Bakın tekrar söyleyelim. Fogx yani f bileşke gx, g bileşke fx'e eşit olmaz. Evet, eşit olduğu durumlar nadiren ortaya çıkabilir ama böyle bir kural asla söyleyemeyiz. Yani fogx'i bulduktan sonra gofx aynısıdır diye gidip sakın öyle bir hataya düşmeyin. Şimdi fogx şöyle yazarız. F bileşke gx. Şimdi buradaki gx gördüğüm yere şuradaki ifadeyi yazabilirim. Yani f parantezinde on x olur. Aynen de bakın gx gördüğüm yere on x'i yazdım. Bunu yazmakta tamamen özgürüm. Şimdi bakıyoruz, bunu nasıl yazarız? Şimdi f fonksiyonunda x gördüğümüz yere on x yazıyoruz aslında. Bunu fonksiyon başlarındayken çok fazla yapıyorduk. Şimdi x gördüğümüz yere, şey, F'de x gördüğümüz yere on x yazıyoruz. Yani iki çarpı on x artı beş. Buradan da yirmi x artı beş ifadesini yakalarım. Bakın bu f bileşke gx oldu. Ha, aynı şekilde bunu böyle de yazabilirdim. Fx bileşke gx diye de yazabilirdim. Aynı şekilde sonucu bulurdum. Şimdi gofx istiyor bizden. Onu da aynen şöyle buluyoruz. Şöyle yazmakta sakınca yok. Bakın sırası önemli. G bileşke F olduğu zaman F'i G'nin içine koyacağım. F bileşke G olduğu zaman G'yi F'in içine koyacağım. Burada benden istediği şey G'nin içinde Fx. Şimdi G'de X gördüğüm yere Fx'i yazacağım. O nasıl oluyor? İlk önce şuradaki Fx gördüğüm yere iki x artı beş yazabilirim. Şimdi G'ye bakıyorum. X gördüğüm yere bu ifadeyi yazacağım. Yani on çarpı iki x artı beş. Yani yirmi x artı elli olur. Bakın fogx'i nasıl bulmuşum? yirmi x artı beş. Gofx'i de yirmi x artı elli buldum. Arasında çok farklar olabiliyor. Şimdi aynı şekilde benden fog iki istemiş. Bunu nasıl yaparız? Şöyle, yani aslında arasında çok bir fark yok. Ee, bağlamdan kopmayın diye bunu da göstermek durumunda kalıyoruz. Aynen şöyle. Bu sefer iki x değil iki yazıyoruz. Direkt şunu da yapabilirsiniz. Hani buradaki gx fx'in içine yazıp, yani buradaki gx, hani şuradaki bizden fog iki istiyordu ya. Biz şunu bulup şurada da x yerine iki yazsak aynı sonucu yakalayacağız zaten. Ama şunu da bilin. Buradaki x yerine iki yazıp Sonucu bulalım direkt. G iki bizim için yirmi değil miydi? Evet, şuraya G X yazalım. G X eşittir on x'ti. O halde G iki eşittir yirmi olur. O zaman G iki iki gördüğüm yere yirmi yazabilirim. Şimdi benden F yirmi istiyor. Burayı bulmak zaten kolay. F'de X gördüğümüz yere yirmi yazarız. Yani iki çarpı yirmi artı beş. Buradan da kırk beş sonucunu yakalarım. Aynı şekilde benden G bileşke F iki istiyor. Bunu da G bileşke F iki olacak şekilde yazarız. F iki bizim için neydi? F fonksiyonunu hatırlayalım. iki x artı beş. Şimdi x gördüğümüz yere iki yazarız. Yani G bileşke F ikide iki çarpı ikiden dört artı beş daha eklersek dokuz. Bu sefer de G fonksiyonunda x gördüğümüz yere dokuz yazıyoruz. on çarpı dokuzdan doksan sonucunu elde ederiz. Aslında bileşke fonksiyonları dedik, işlemi çok basit ama dikkat etmek gereken çok çok yer var. Bir tane A Y T benzeri bir soru var. Bu soruyu e, bu tarz soruyu genelde ÖSYM'nin bileşke fonksiyonlarında sizden bir dikkat gereken sorular. Genelde zaten tüm ÖSYM soruları sizden bir konuda dikkat etmenizi istiyor. Direkt soru çözmektense tanımlara bağlı kalıp olayın ne olduğunu anlaması sizin için daha önemli. Bakın F ve G gerçel sayılar sürekli olmak üzere. Fx eşittir üç x eksi k, Gx eşittir bx eksi iki şeklinde tanımlanıyor. F artı G bir eşittir F bir, F artı G iki eşittir G iki olduğuna göre B çarpı K kaçtır? Şimdi şunu bir açalım. Buradan ne çıkacak? Bakın şu bir içeriye dağıtıyorum. F bir artı G bir F bir eşitmiş. Aynı şekilde burayı da açtığımız zaman F iki artı G iki G iki eşitmiş. Şimdi bakın sevgili arkadaşlar. F bire bir şey eklemiş. Sonuç yine F bir olmuş, yani değişmemiş. Peki toplama kurallarına göre bir sayıya veya bir nesneye bir şey eklediğiniz zaman sonuç değişmiyorsa o şey sıfıra eşittir. Değil mi? Bakın F bire sıfır eklerseniz sonuç yine F bir olur. Aynı şekilde burası için de geçerli. G ikiye bir şey eklemişim. Sonuç yine G iki olmuş. Yani sonuç değişmemiş. O zaman burada da F ikinin sıfır olduğunu öğreniyorum. Aslında şu iki bilgi bizi çok önemli yerlere getiriyor. Ben burada F birin sıfır olduğunu, buradan da pardon G birin sıfır olduğunu, Buradan da f ikinin sıfır olduğunu öğrenelim. Şimdi şu iki bilgiye biz bu soruyu çözmeye çalışacağız. Bakın fx burada. O halde f bir sıfır eşitse x yerine bir yazarım. üç eksi k sıfır eşitse buradan da k'nın üç olduğunu yakalarım. Aşağı geliyorum. Gx yani şuradaki galiba şuraya yanlış çözdük. Ee, f iki sıfır eşitti. Evet, buraya bir yanlış çözmüşüz. X yerine iki yazacağız. F iki eşittir. X yerine iki koyduk. altı eksi k sıfır eşitse buradan da k altı geliyor. Evet, şu bilgiye göre. Ben buradan k'ya altı buldum. Şimdi geldik g fonksiyonuna. Ben g'de ne biliyorum? G birin sıfır eşit olduğunu. Aynı zamanda burada e, b'yi bulacağım. Sonra k ile çarpıp sonucu bulacağım direkt. G yerine g fonksiyonu x yerine bir yazarsak buradan da b eksi iki sıfıra gelir. B eşittir iki sonucunu yakalıyorum. Benden zaten istediği şey bunların çarpımıydı. altı çarpı iki on iki sonucunu verir. Geldik güzel bir örneğe. Bu tarz örnekler çok güzel, düşündürücü sorular. Tabii ki de işlemde dikkat etmeniz gereken yerler var. Nasıl gittiniz? Çok önemli bileşke fonksiyonlarda. Şu sebepten dolayı. Şimdi bizden bir f bileşke gx fonksiyonu verilmiş. üç x artı dokuz. Fx'i de vermiş, gx'i istiyor. Tam tersi olabilir. Gx'i verip fx'i de isteyebilir. O halde şöyle gidelim. Ben şu ifadeyi şurada açacağım. Yani f x bileşke gx eşittir üç x artı dokuzmuş. Bildiğiniz şeyi yazmaktan çekinmeyin. O soruda ne görüyorsanız mutlaka bir kağıda bir şeyler yazın. O zaman işte matematik sorularını çözmeye çok yaklaşıyorsunuz. Zaten buralarda gizlenen bir şeyler var. Bakın size bir bilgi vermiş. iki x eksi beş olduğunu söylemiş f fonksiyonunun. O halde ben bildiğim şeyi yerine yazabilirim. iki x eksi beş bileşke gx üç x artı dokuz. Bakın az önce ne dedik bileşke fonksiyonları anlatırken? Bu bileşke işlemi demek sağdaki ifadeyi soldaki ifadedeki x gördüğümüz yerin içine yazmak demek aslında. O halde hemen yazalım. Şurada x gördüğüm yere gx yazacakmışım. Onu yapıyorum ben de. iki gx eksi beş eşittir üç x artı dokuz.
Şimdi buradan G X'i yakalamak çok kolay zaten. Siz de e, nasıl gideceğini tahmin etmişsinizdir. Buradan G X'i yalnız bırakıp G X ifadesinin karşıtını bulacağım. beşi karşıya atıyorum. iki G X eşittir üç x artı on dört. Her tarafı ikiye bölersek de G X eşittir üç x artı on dört bölü iki. Benden G X istiyordu. Ben de G X'i bu şekilde buldum. F'i isteseydi aynı şekilde bunun aynısını yapabilirdim. Hiçbir sorun yoktu. Şimdi geldik önemli özelliklere. Bileşke fonksiyonlarda ters aldığımız zaman bakın şurada bir eksi bir var. Yani bunun tersi demek. Şu, aynen şunu yapıyoruz. Biz bunun tersini alırken ilk başta sondan başa doğru yazıyoruz. Yani G bileşke F'ti. Ben F bileşke G yazdım. Daha sonra şu eksi biri yukarılara dağıtıyorum. Şurada zaten eksi bir vardı. Eksi bir ile eksi bir çarpınca bakın G'nin üstü bir oldu. Yani hiçbir şey yazmadım. Görünmeyen bir var. F'in üstünde hiçbir şey yoktu. Direkt F'in tersi geldi. Yani şunu aslında söylüyoruz. G bileşke F'in tersi olduğu zaman ilk başta sondan başa doğru yazın. F bileşke G X. Şunu ilk başta hani F sondaydı. G başta, şimdi tam tersi oldu. F başta G sonda. Eksi birleri de yukarıya dağıtıyoruz. Eğer yukarısında eksi bir varsa orayı direkt eksi bir eksi birin çarpımından bir geliyor zaten. Bunu bir önceki videoda söylemiştik. Burada tekrarlayalım. Bir fonksiyonu tersiyle işleme soktuğumuz zaman o işlemin birim elemanını verir. Yani F bileşke F'in tersi X sonucunu verir bana. Bakın bu ezbere değil. Aynı şekilde bize burada şunu verseydi F bileşke F'in tersi bir üç verseydi bunlar gider, geriye üç kalırdı. Yani şuradaki eleman kalır. Çünkü bununla bu gidiyor. Geriye sadece x kalıyor. Bu direkt sonuç buradaki neyse aynısı kalırdı. Bu da bir özellik. Bu çıkmış bir A Y T sorusundan dolayı buraya koydum. F bileşke F bileşke G X. Biri A sonucuna eşitmiş. Ben iki tarafına tersini alırsam. Yani direkt buranın tersini aldım. Bakın ne oldu? F bunlar sondan başa yazıyorum. G, F, e, burasında F olması lazım. Yanlış yazılmış. Tersleri de yukarıya koydum. Eksi bir, eksi bir, eksi bir diye. Şimdi şu X ile A yer değişmiş oldu. Ben buranın tersini aldığım zaman bununla bunun sonucunu değiştirebiliyorum. Bakın mesela burada X buradaydı. Burada X sonucuna eşit oldu. Yani A ile X'in yerini değiştirmek istiyorsam şuranın tersini almam benim için yeterli.
Şimdi çok önemli bir konu aslında fonksiyon yazmak. Zaten fonksiyonların yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Bundan sonra bir tane daha video olacak. Bu fonksiyonlar da grafikle ilgili olacak. Tamamen fonksiyonlara grafikle geleceğiz ve burası gerçekten önemli. Çünkü e, limitte, türevde veya analitik geometride fonksiyonları yazmayı bilmezsek çok başımıza bela açabilir. Zaten parabol gibi bir tane konu var. İkinci dereceden denklemlerin grafiği diye geçiyor. Orada bunları bilmek zorundayız aslında. Yani bildiğimiz zaman çok rahatlıyoruz. İntegralde, türevde veya A Y T'nin her konusunda fonksiyonları yazabildiğiniz zaman bir sıfır önde başlıyorsunuz soruların hepsini. Şimdi fonksiyonları yazmanın çok basit bir mantığı var aslında. Bakın bu bir grafik var önümüzde. X eksenini eksi dört noktasında, iki noktasının, e, sıfır noktasında, bir de altı noktasında kesiyor. Şimdi biz bu üç nokta hakkında ne söyleyebiliriz? Buraya x bir diyelim. Buraya x iki, buraya x üç. Bu denklemin yani fx'in kökleri, fx'in kökleri eksi dört, sıfır, altı olur. Ben fx'i yazmak isterken şunlara dikkat ediyorum. Bakın x ekseni kesiyorsa o nokta bu denklemin kökü olur. Mesela altı noktasında x ekseni kesmiş. sıfır noktasında x ekseni kesmiş. Eksi dört noktasında x eksenini kesmiş. Peki bu noktalar niye bu kadar önemli? Çünkü şu noktaların bir ortak özelliği var. Ben f'te x yerine eksi dört de yazsam, f sıfır, sıfır da yazsam, altı da yazsam sonuç sıfır eşit oluyor. Bakın görüntüleri aynen sıfır eşit. Sıfırın da görüntüsü sıfır eşit, eksi dördün de görüntüsü sıfır eşit, altının da görüntüsü sıfır eşit. Demek ki fonksiyonda veya denklemde x yerine kökleri yazarsam, bu kökleri yazarsam sonuç sıfır geliyormuş. Bu bilgi çok kritik, çok yerde kullanıyoruz. Tepe noktası bulmada da kullanıyoruz. Limitte de kullanıyoruz. Eğimde de kullanıyoruz. Hatta grafiği çizerken bile biz bunu çok kullanıyoruz. X ekseni kestiği nokta denklemin kökü olur. Bakın y ekseni için söylemiyorum. X ekseni kesiyorsa o nokta bizim için kök oluyor. Çünkü bu noktada x yerine koyduğum zaman bu değeri sonuç sıfır gelmiş. Peki fx'i nasıl yazarız? Şöyle. Fx'in bir formatı var. Bu tüm fonksiyonlar için geçerli. A çarpı x eksi x sıfır çarpı x eksi x bir çarpı nokta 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 x eksi xn. Buradaki x sıfır, x bir, xn bunların hepsi kök. Bunların hepsi kök ifade ediyor.
Buradaki x'e bakın bir şey söylemeyeceğiz. Bizim işimiz buradaki x sıfır, x bir'lerle. Zaten değişken olan bunlar buradaki x sıfırlar, x bir'ler, yani bizim köklerimiz, denklemin kökleri. Benim burada kaç köküm var? bir, iki ve üç. Şimdi o halde ben bu kökleri şuradaki x sıfır, x bir, x iki yerine yazacağım. Bakın fx eşittir a çarpı en soldan başlıyorum. X eksi eksi dörtten x eksi eksi dörtten x artı dört geliyor. Direkt x artı dört yazıyorum buraya. Çarpı ikinci köküm sıfır, x eksi sıfır çarpı üçüncü köküm altı, yani x eksi altı. Şimdi bakın fx'te üç tane kök varsa bu zaten üçüncü dereceden bir denklem. Ben burada mesela bir soru çıkacak karşınıza. Fonksiyon yazdığınız zaman çok pratik olacak belki o soru. İşte bu fonksiyonu yazarak biz bu soruyu çok rahat çözebiliriz. Ancak burada bilinmeyen bir değer var. A sayısı. Buna denklemin baş katsayısı da diyebiliriz aslında. Peki bu A sayısı nasıl bulacağız? Bakın A sayısını bulmak istiyorsanız eksi dörtten, sıfırdan ve altıdan başka değer vermeniz lazım. Çünkü buradaki A değeri ister iki olsun ister üç olsun fark etmez. Siz zaten eksi dört yazdığınız zaman bakın şuradan dolayı bu denklem sıfır gelecek. Yani oradaki A sayısının ne bir, iki, üç olma olasılığını tamamen bitiriyorsunuz. Çünkü burası sıfır geldiği zaman sağındaki solundaki sayılar ne olursa olsun çarpım durumunda olduğundan dolayı sonuç direkt sıfır geliyor. O yüzden kökler haricinde herhangi bir değeri verip direkt sonucu bulabilirsiniz. Ki bakın burada eksi iki noktasında veya yedi noktasında sonuç dörde eşitmiş. O halde x yerine eksi iki yazıp dörde eşitleyebilirim. F eksi iki eşittir a çarpı x yerine eksi iki yazdım, eksi iki geldi. Pardon, artı iki geldi. Burası eksi iki geldi. Burası eksi sekiz geldi. Sonuç dörde eşitmiş. O halde e, eksi iki ile sekizin çarpımından on altı, otuz iki a. dörde eşitse a eşittir. Her tarafı otuz ikiye böleriz. dört bölü otuz iki şeklinde bulurum. Hatta burayı sadeleştirmek istersek de a eşittir bir bölü sekiz gelir. Şimdi fx'i yazalım direkt. Fx'imiz bir bölü sekiz çarpı x artı dört çarpı x eksi sıfır çarpı x eksi altı. Bizim fx'imiz aynen böyle.
Bugünlük video bu kadar. Bu fonksiyon yazma üstünde daha sık duracağız. Grafik çizmelerde, tabi grafik çizmeyi onuncu sınıftayken bir bilinmeyen denklemlerden veya birinci dereceden denklemlerle gördünüz. Bizim işimiz aslında parabolleri çizebilmekte, tepe noktasını bulabilmekte, artan azalan maksimum minimum değerler problemlerinde bunları bulmak aslında. O yüzden şu anlattığımız, şu verdiğimiz tüyo çok önemli. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Matematikteki bir formülü hiç fark etmez. Biz bunu sıkça kullanacağız. Bunun üzerindeki, bunun üzerinde ilerleyen videolarda daha çok duracağım. Hatta bir soru çözüm videosu da olacak. Bugünlük bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bol bol konu tekrar yapmayı unutmayın. Soru çözümü arkadaşlar, soru çözümünü yaparsınız. Soru çözümü önemli değil. Sizin işiniz şu anda konuyu anlamakla. Yani bir video izledikten sonra gidip direkt konusunun sorusunu çözmeyin. Çünkü sizin o test kitabında çözeceğiniz soruların hepsi tüm konuyu bilerek tasarlanıyor. Yani siz konu çok az bir kısmını öğrenip direkt sorusunu çözmeyi umuyorsunuz ama test kitaplarındaki sorular veya denemelerdeki sorular tüm konuyu bildiğinizi varsayarak bu sorular hazırlanıyor. O yüzden tüm konuyu tekrar tekrar dinleyerek, notlar çıkararak, tekrar dinleyerek bu konuyu çok içselleştirip ondan sonra sorulara yönelmenizde fayda var. Diyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar.